Herkese merhaba arkadaşlar. Üçlü su yolu motifimizin yapımı için on bir adet zincir çekiyoruz. İlk zinciri bırakıp ikinci zincirin tepe boşluğuna batarak on adet sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna gelince iki zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın üzerine dolayıp zincirin hemen dibindeki boşluğa batıp uzatıyoruz. Yanındaki boşluğa batıp uzatıyoruz. Hepsini bir kapatıyoruz. Tekrar son battığımız boşluğa ve yanındaki boşluğa batıp hepsini bir alıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Son battığımız yere bir kere batıp uzatıyoruz. Tekrar son sık iğne tepesine de batıp çıkarıyoruz. Hepsini bir alıyoruz. Tekrar tığımızın başına dolayıp son battığımız noktaya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Biraz ilmeğimizi uzatıp örgümüzü çevirdik. Bütün tepe boşluklarına sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz.
Son sık iğnemizi de yapıp iki zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tekrar tığımızın başına doladık. Hemen zincirin yanına ve yanındakine batıp ilk su yolumuzu yapıyoruz. Her sırada el ütüsü yapmayı unutmayalım. Son su yolumuzu yaptık. Tığımızın üzerine dolayıp son battığımız noktaya bir tane ikili trabzan. İlmeğimizi uzattık, örgümüzü çevirip bütün tepelere sık iğne yaparak on adet sık iğne ile sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna geldik. İki zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayıp zincirin dibindeki boşluğa batıp uzatıyoruz. Tekrar doladık, yanındakine batıp uzattık. Son battığımıza batıp uzattık. Tekrar yanındakine batıp uzatıp hepsini bir kapatıyoruz. Bu uzatmalarımızın hepsinin aynı boyda olması önemli. Son su yolumuzu da yapalım. Son battığımız yere bir tane de ikili trabzan yapıp sırayı tamamlıyoruz. İlmeğimizi uzatıp örgümüzü çevirip bütün tepe boşluklarına sık iğne yapıyoruz.
Sıra sonuna kadar geldiğimizde bu motifimiz tamam olacak. Eğer dörtlü su yolu yapmak istiyorsak o zaman on beş zincirle başlamamız gerekiyor. O zaman dörtlü su yolu yapabiliriz. Şimdi nasıl birleştireceğimize bakalım su yolu motiflerimizi. Sık iğne olan taraf üstte, bir yatay, bir dikey. İlmeğimizi aldık. İlk ilmeklerden geçirdik ve kaydırma yapıyoruz. Tutturuncaya kadar on adet kaydırmamız olacak. Sık iğnesi olan taraf üstte, diğer motif altta, sırasıyla ilmekleri ikisinin içinden geçirip kaydırma yapıyoruz. dokuz. Son sık iğnelerden de geçip kaydırmamı yapıyorum ve bitiriyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.